Herkese yeni bir YouTube videosundan merhaba. Bu videomuzda bir yarışma anlatacağım. Bir yarışma olacak. Yılbaşı yemeği yarışması. Şimdi geçen arkadaşlarımızla oturuyorduk ve şöyle bir fikir geldi. Hepimiz yılbaşı için toplanalım, bir yemek yapalım ama yemeklerin hepsi bir yılbaşı konseptinde olsun. Artık yaratıcılık, lezzet, her şeyin içine katılacağı bir yarışma yapalım. Heyecanlıyız. Bir iki haftadan beri bu yarışmaya hazırlanıyoruz. Pinterest, Instagram, bir sürü mecradan bir sürü Christmas food yazınca yılbaşı yemekleri çıktı. Bazıları gerçekten çok zor, bazıları basit. Bu yarışmanın sonunda bir ödülümüz var. Herkes beş yüz T L koyacak. Toplam altı kişiyiz. üç bin T L'lik bir ödülümüz var. Yarışmacılar Itır, Işıl, Berrak, Pek, Tolga ve bendeniz. İpek ne yapacak gerçekten bilmiyorum. Birazdan şimdi mutfağa gireceğiz, hazırlanacağız. Bu akşam buluşuyoruz. Herkes şaheserini ortaya koyuyor. Kapalı bir oylama yapıyoruz. Seçilen kişi üç bin T L'lik ödülün sahibi oluyor. Oylamamız üç seçenekten oluşuyor. bir. Lezzet. iki. Yaratıcılık. üç. Görsellik. Bu üçünden de iyi puan alanlar yarışmayı kazanacak. Umarım ben olurum. Umarım güzel bir YouTube içeriği olur. Şimdi hazırlanmaya başlıyoruz. Önce malzemeler. Şimdi evimizin mutfağındayız. Sarı bezimiz buradaysa her şey hazır. Şimdi amacım şunu alt taban olarak kullanacağım. Bunun üzerine bir ev yapacağım. Evi de keklerden yapmayı düşünüyorum. Ee, bahçe olacak, çitler olacak, artık penguenler olacak, Noel Baba olacak, kardan adam olacak. Neler olacak ben de bilmiyorum ama evin alt tabanı bu. Şöyle kestim. Şurayı da kestim. Ben de merak ettim. Merak ediyorum. Evet, İpek de tuzlulardan gidiyor.
Yılbaşı ağacı yapıyorum ben.
Yılbaşı ağacı yapıyor. Yıldızları kesti.
Evet.
Parmesanları koydu ve fırına veriyor. Yarışmayı kazanabilecek mi?
<laughs> Senden daha fazla şansın oldu kesin.
Şöyle tutturulması lazım. Çok korkuyorum.
<laughs> İmdat. Ne?
Aşağı doğru değil mi? Aşağı aşağı aşağı.
Böyle.
Evet.
Bu çatı mı?
Evet.
Çatı böyle olur.
Hayır öyle değil ama. Bak fotoğrafına.
Böyle koyarsam bu duvar. Bunun böyle böyle yan yana. Bir problemimiz var. Çatıyı böyle tutturmam lazım. Yani bunun buraya yapışması lazım. Şöyle. Neyle yapışacak şimdi bilmiyorum. Gerçekten bir kriz var.
O yüzden yeni bir şey yapıyorum.
İpek'inki fırından çıktı. Tadına bakıyoruz.
Hiçbir şeye benzemiyor arkadaşlar.
Hiçbir şeye benzemiyor mu?
Yıldıza benziyor mu Allah aşkına o? Normal şartlarda bu şöyle olacak. Yılbaşı ağacı.
Evet, İpek'inkiler fırından çıkıyor. Çam ağaçları.
Yani.
Şu yıldız.
Yılmadınız.
Yani ağaç şöyle değil mi yani? Buradan bakmıyor muyuz ağaca?
Ha, böyle mi bakıyoruz? Daha iyi.
Evet. Hı.
Bu kadar.
Yani çok puanlık değil ama
Artık değerlendireceğiz. Çok teşekkürler.
şampanya, limonlu şekerli bir karışım.
Vay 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 vay.
Vay vay vay, çok iyi.
Tuzlu şu hamuru, profiterol hamurunun içine somon füme avokado ve krem peynir, dışı böyle soğanlı, otlu bir peynir karışımı, bir
Bu ama kayar. İyi değil. O seninki de Cancığım bir şey rica edebilir miyim senden? Ben o sandalyeyi alsam bu kayıyor ya.
Wow.
katma ve süslemeler.
Kaymıyor mu bu? Tamam. Ama düz otur.
Profit tuzlu
Cancığım.
Süsle, süslemeler de dereotu, alabaş, turp, havuç, nar.
profiterol var yani.
Wow.
Sen nereye otur?
Girit ezmesi, çam ağacı, şey, Girit ezmesinin içinde özel Bazı malzemeler var, söylemek istemiyorum.
Çekiyor muyum?
<laughs> Altında bir parmesanlı şaka gibi düşünün.
Wow.
Ne bu? Maydanoz dereotu sarması ve narlar, mısırlar ve tepesinde de bir havuç
Onu yemiyorsun.
O yenmiyormuş.
süslemesi.
Bu tartolet içi ton balığı, taze soğan, dereotu, mayonezden bir çam ağacı.
Çocuğa bir şaka hediye götürüyor.
Bakıyoruz.
Sen başladın mı? Hayır, girer girmez aklıma.
Burada üç dört çeşit peynirden oluşan şu çam ağacına fokus yaparsan şekerim. Ortada bir çam ağacımız var. Böyle yukarıdan çektim mi güzel gözüküyor. Çam ağacımız ve kendini ağaç zanneden etlerimiz var.
Evet.
Bu yılbaşı sopası ama yukarıdan çekersen yine anlaşılacak büyük ihtimalle.
Çektim.
Ondan sonra afiyet olsun.
Evet, havucumu
Çok çok iyi.
Hoş geldiniz tekrardan.
Evet.
Notel, Nutella'mız var.
Sallıyorum. Evet, e, böylelikle e, tüm oylamalarımızı açmış bulunuyoruz.
Bravo.
E, ve hesap makinesiyle oy sayımları başladı.
Baş ve
on beş, on üç, on beş, on beş, on üç, on dört, on beş, on sekiz, on bir, on bir.
Kaç? İkinci kim? Evet, Işıl yarışmayı kazandı, hak etti. Ee, Girit ezmeli çam ağaçlarıyla yarışmanın birincisi.